Havalar soğudu. Doğu Anadolu'nun yüksek kesimleri beyaza büründü. Karadeniz sahilinden Doğu'nun bereketli yaylalarına gelen göçerler de hayvanlarıyla birlikte dönüşe geçti. Bayburt'un köylerinde konaklayan yaylacılar için zorlu ama bir o kadar keyifli yolculuk geliyor ekranlarınıza.
Doğuda kış erken geldi, yüksek kesimler beyaza büründü. Yaylaları mesken tutan göçerlere de yol göründü.
Dağların karlanmasıyla beraber bu sene dağlara veda ediyoruz. Sezonu kapatıyoruz. Dün sabah yayladan çıktık. Yol güzergahında bir yerde konakladık. Bugün inşallah Bayburt Konursu köyüne varacağız.
Karadeniz sahilinden Doğu Anadolu yaylalarına gelen göçerler havaların soğumasıyla birlikte dönüşe geçti. Yolculuk hayli zahmetli. Önlerine kattıkları hayvan sürüsü ve yürüyecek kilometrelerce yolları var.
Bu İspir istikametinden Bayburt, Gümüşhane, Allah nasip ederse Trabzon istikametine gideceğiz. Taşıması var. Her yere araba gitmiyor. Bayırı var. Rampa çıkıyorsun. Ama katlanacaksın mecbur. Bunu bırak da bir yere gidemezsin.
Üstelik her an sürpriz yükler de eklenebiliyor ağırlıklarına.
Şu anda yeni olmuş kuzumuzu yol boyunca kucağımda taşıyacağım.
Göçerlerin sürüleriyle yolculuğu günlerce sürüyor. Gündüz yol alıyor, geceleri Bayburt'un köylerinde mola veriyorlar.
Bayburt'un misafirperverliğinden biz çok memnunuz. Allah razı olsun. Diyorlar yemin yiyeceğiniz var mı? Ne istiyorsanız söyleyin, çekinmeyin.
Burada hizmet ediyorum onlara. Gelip burada yatıyorlar, elektrik şarjları. Burada dileni gidiyorlar. Ben de eskiden koyun yapardım.
Göç yolu zorlu olsa da doğada yol almak bir o kadar da keyifli onlar için.
Bizim için zorlu iş oluyor ama hoşumuza da gidiyor yani. Seviyoruz bu işi.
Göçerler baharda havanın ısınmasıyla birlikte yeniden yaylalara çıkacak.